Abla kahveleri de yapıyorum hemen.
Hadi yap. Şöyle karşılıklı bir keyif kahvesi içelim.
Tamam.
Anneciğim hadi ben çıkıyorum.
Yavrum sen de bir kahve içip çıksaydın.
İyi hadi içeyim o zaman. Öğlene kadar işim yok zaten.
Aman iyi gel. Gel.
Ben çıkıyorum.
Nereye Doğacığım?
Bu hamilelik eğitimi için bir merkez var ya, oraya gideceğim.
O da neymiş?
Hamilelik sürecinde hem psikolojik hem de fiziksel olarak böyle destek amaçlı bir eğitim veriyorlarmış. Yani kurs gibi düşün.
Allah Allah, daha neler duyacağız bakalım. Hamileliğinde kursu mu oluyormuş?
Ne oluyormuş işte. <laughs> Hadi ben çıkıyorum.
Dikkat et kızım kendine.
Güle güle Doğacığım.
Güle güle yavrum. Bizim zamanımızda yoktu böyle eğitimler. Hoş şimdi var da neye yarıyor?
Devir değişti artık anneciğim, her şeyin bir eğitimi var.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Eğitim için randevu mu alacaktınız?
Yok, randevum var benim.
Eşiniz de burada değil mi? Eşinizle katılacaksınız.
Eşim mi?
Bu eğitimlere eşinizle katılabiliyorsunuz.
Biliyorum, <laughs> biliyorum tabii. Eşim yolda, geliyor o da. Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Buyurun böyle bekleyin. Bir şey ister misiniz?
Olur, su olur. Teşekkür ederim. Ne yapacağım ben şimdi?
Alo Doğa.
<clears throat> Merhaba Fatih.
İyi misin karıcığım? Her şey yolunda mı?
İyiyim, iyiyim. Yolunda, merak etme.
İyi, merak ettim ben de bir şey oldu sandım.
Fatih, ben bir eğitim merkezindeyim de senin de katılman gerekiyormuş.
Eğitim merkezi mi?
Evet, hamilelik eğitimi. Ama böyle çift olarak katılabiliyormuşuz. Eğer müsaitsen gelebilir misin diyecektim. Sonrasında doktor randevum var. İstersen oraya da gelebilirsin.
Tabii ki hayatım, tabii ki gelirim. Ne demek? Sen bana konum at, geliyorum hemen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Karıcığım. Her şey yolunda mı? Geç kalmadın değil mi?
Yok, daha başlamadı. Fatih, lütfen.
Doğa sen niye böyle yapıyorsun? Bak bir telefonla koştum geldim. Bir an bile yalnız bırakmak istemiyorum seni. Ve seni çok seviyorum. Ve gerçekten seni kazanmak için elimden geleni yapıyorum. Neden bana böyle davranıyorsun? Ama böyle yaparsan ben de üzülüyorum.
Fatih, ben de her defasında sana umut bağlayıp sonra hayal kırıklığına uğrayıp üzülüyorum. Ve sen de beni anla lütfen.
Düzelecek. Zamanla her şey düzelecek Doğa. Biraz daha sabır. Lütfen.
Neyse. Şu an bunun konuşmanın ne yeri ne de zamanı bence.
Tamam, o zaman hemen yeni bir konu açıyorum. Şimdi tam olarak ne eğitimi veriliyor burada? Biz niye geldik?
Hamilelik eğitimi. Yani bebek doğana kadar hem psikolojik hem de fiziksel böyle destek eğitimleri veriyorlarmış. O yüzden bu eğitimlere de çift olarak katılım sağlanabiliyormuş.
İsabet olmuş. O zaman biz de katılalım aşkım, madem sen öyle uygun gördün.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Seninle her yere gelirim ben.
Eğitimimiz başlıyor. Buyurun böyle geçebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, buyurun.
Doğum başladığında sancı yavaştır. Ama rahim açıldıkça sancı artacak ve bu sancı bebeğimizin kolay doğumunu sağlar. Şimdi sevgili babalarımız, anne adaylarımıza arkalarından sarılalım.
Fatih ne yapıyorsun canım?
Hayatım eğitim alıyorum.
E tamam, diğerleri de eğitim alıyor ama senin gibi böyle yapışmıyor.
Onlar eşlerini sevmiyorlar demek ki. Ben seviyorum.
Şimdi annemizin doğum sancısının başladığını düşünelim.
Hayatım iyisin değil mi sen?
İyiyim Fatih. Sancım yok. Hani öyle olduğunu varsayıyoruz ya sadece.
Sancı. Ben çok varsaydım.
Hı.
Varmış gibi oldu.
Beyefendi size çok düşkün galiba.
Çok.
Şimdi sancı başladıktan sonra annemizin beline yumuşak bir şekilde masaj yapıyoruz.
Anneler sırtınızı babalara yaslayın.
Yaslan hayatım sen. Yaslan, yaslan, yaslan.
Ya Fatih, birazcık susar mısın ya? Bak kızacağım artık. Senin dışında kimse konuşmuyor ya. Ve bana sakın onlar eşlerini sevmiyorlar falan deme, tamam mı?
Aslında özlemiyorlar diyecektim. Çünkü aynı evde yaşıyorlar. Bir biz ayrıyız burada.
Fatih, bunu konuşmanın sırası mı gerçekten?
Hocayı dinleyelim. Hocayı.
Masaj bittikten sonra anneler ve babalar aynı anda derin nefes alıyorlar ve yavaş.
Yapmıyorsun hayatım.
Ya senin doğum yakın herhalde.
Yalnız biraz sessiz olursak. Nefese devam. Burundan alıp ağızdan yavaşça veriyoruz.